Suriye'de Kobani, Haseke ve Kamışlı'ya sıkışan teröristler Şam yönetimiyle anlaştı. Terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı S D G, Suriye'ye aşamalı şekilde entegre olacak. Anlaşmanın pazartesi yürürlüğe gireceği duyuruldu.
Şam yönetimiyle terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı S D G aşamalı entegrasyonda anlaştı. Haftalardır terör hedeflerine yönelik geniş çaplı operasyon yürüten Suriye ordusu, S D G'yi Kobani, Haseke ve Kamışlı'ya sıkıştırmış, yirmi beş Ocak günü de ateşkesin on beş gün uzatılmasına karar verilmişti. Ateşkesi ve kademeli entegrasyonu öngören mutabakatın haberini Suriye Devlet Televizyonu duyurdu. Buna göre Suriye ordusu Haseke ve Kamışlı'ya girecek, S D G ise üç Tugay'dan oluşan bir tümen ve Ayn el Arap'tan bir Tugay'la Suriye ordusuna dahil olacak. Remeylan ve Suveydiye petrol sahalarıyla Kamışlı Havalimanı'nın da on gün içinde Şam yönetimine teslim edilmesi planlanıyor. Bu mutabakatla ülkedeki tüm bölgelerin hükümetin kontrolüne geçeceği ve anlaşmanın pazartesi günü yürürlüğe gireceği duyuruldu. Anlaşma, teröristlerin işgali altındaki bölgelerde bulunan sözde özerk yönetim kurumlarının devlet kurumlarıyla birleştirilmesini ve sivil personelin mevcut görevlerini korumasını da kapsıyor.